Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese merhabalar. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün görmüş olduğunuz üzere bir bahçede ağaç sökümü yapıyoruz. Bu ağaçlar neden söküm yaptığımızı soracak olursanız, bu bahçe çok eski bir bahçeydi. Ortalama 40-50 yıllık yaşlı ağaçlar vardı ve bakımsızdı. Bakteriyel olsun, fungal olsun hastalıklar çok fazlaydı. İstediği verimi alamıyordu. Çiftçimiz de bu bahçeyi söküp yeniden dizayn etmek istedi. Onun için önce bahçedeki yaşlı ağaçlar, hastalıklı ağaçlar söküldü, kesildi, söküldü ve şimdi kökten çıkartılıyor. Ondan sonra ise bahçede gerekli işlemler yapılıp sürüm yapılacak ve çok kaliteli güzel kayısı fidanları getirip dikeceğiz. Şimdi sizlere bunları aşama aşama göstermeye devam edelim. Öncelikle değerli dostlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sizler de yeni bahçe tesis etmek istiyorsanız bizlerden yardım alabilirsiniz veyahut da sorabilirsiniz. Fidan temin etmek isteyenler olur. Bu konularda yardımcı olmaya çalışır sizlere. Görmüş olduğunuz üzere halen bahçede söküm işlemi yapıyoruz. Bakın ağaç kökleri çok büyük. Aynı şekilde bu bahçenin eski duvarlarının kenarlarında çok fazla kavak ağacı vardı. Bakın bahçeyi görüyorsunuz. Bildiğiniz zemin kavak kaynıyor. Bunlar da gerekli kesim işlemleri yapıldı ve çıkartılıp kereste yapılacak. Onun için bahçede özellikle kavak ve söğüt ağacı bulunmasını ben pek önermiyorum. Çünkü pek faydalı değil. Mümkün olduğunca bahçenize dikmeyiniz. Bunun ticaretini yapıyorsanız onun için ayrı bir bahçe tesis edebilirsiniz. Bahçedeki söküm işlemi bitti ve bahçeye 3 traktör yanmış koyun gübresi sepip görmüş olduğunuz üzere 1, 2, 3 hani gördüğünüz zaten. Bunu araziye iyice homojen bir şekilde yayacağız. Bu kökleri çıkardıktan sonra daha sonra traktörle güzel derin bir sürüm yapacağız. Bu derin sürümden sonra tekrardan arazimizi bir yüzeydeki kersekleri iyice ufalatıp traktörle daha sonra güzel ve dizaynlı bir şekilde fidan dikimi gerçekleştireceğiz. Bahçe sürüm işlemi biz daha önce yaptık. Onunla ilgili video çekemedim. O esnada müsait değildik. Şu an sürümden sonraki yüzeydeki kalan büyük kersekleri iyice traktörle daha iyi homojen bir şekilde parçalıyoruz ve bizler bunu daha sonra fidanlarımızı getirip dikim işlemimizi yapacağız. Ve bu videonun devamı için de ilkbaharda fidanlarımızın son halini sizlerle paylaşacağım ben. Fidan dikim videosu da vaktimiz olursa sizler için çekmeye çalışacağım bu bahçenin özel fidanlarını. Bu bahçe hakkındaki düşüncelerinizi değerli dostlar yorum yapabilirsiniz. Sizler de ne tarz işlemler yapıyorsunuz bahçeler kurarken onları yazabilirsiniz. Benim bu konu hakkında verebileceğim, bu bahçe hakkında verebileceğim aslında temel hususlar bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli dostlarımız. Bu arada değerli dostlar, Enver İlkan abimizin bahçesi. Enver abimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle meyvelerini afiyetle yemeyi Allah nasip eylesin.